Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için süt ve süt ürünlerini, tabii ki böyle dolap ürünlerini, şarküteri ürünlerini hepsini çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar varmış süt ve süt ürünlerinde hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Dost markasının yarım yağlı sütü var şu şekilde. Bunun fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle Pınar laktozsuz süt var. Bu da böyle 1 litrelik. Bunun da fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Hemen şuraya bakalım. Burada da Pınar yarım yağlı süt var. Bunun da fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın yine Dost markasının şöyle yağlı sütü var. Onu şöyle çıkartıp gösterebilirsem sizlere de. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı ise 11 lira. Ve yine Dost markasının şöyle laktozsuz sütü var. Bu da böyle 1 litrelik bir ürün. Bunun da fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Dost markasının şöyle minik 200 milimlik böyle kakaolu sütü var. Muzlu sütü, bir de şöyle çilekli sütü. Bunların her birinin fiyatı ise 4 lira 50 kuruş ve şöyle sade sütü var. Bu sade süt ise o da ne kadarmış hemen bakalım. Bunun da fiyatı yine 4 lira, pardon 3 lira 25 kuruş bu sütün fiyatı da. Ve hemen burada ise bakın şöyle Pınar organik süt var. Bunların fiyatları değişiyor. Bakın 5 liradan 3 lira 25 kuruşa düştü. Bu böyle 200 milimlik bir ürün ve Pınar Kilo var. Bu da böyle kakaolu, çilekli, bir de şöyle muzlular var. Onlar da 4 lira 75 kuruş fiyatları ve Pınar'ın bu şekilde sütü var. Yağlı sütü 200 milimlik, fiyatı ise 3 lira 45 kuruş. Hemen burada ise Dost markasının şöyle yoğurdu var. Şu şekilde de göstereyim bakın. Böyle bir yoğurt. 3 kiloluk yağlı yoğurt. Fiyatı ise 41 lira 50 kuruş. Ve Dost markasının şöyle 2,5 kiloluk yarım yağlı yoğurdu var. Şunu şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 30 lira. Ve 1,5 kiloluk yoğurdu var Dost markasının. Bu da yağlı yoğurt. Fiyatı ise bakın 21 lira 50 kuruş. Hemen burada ise 500 milimlik yoğurtlardan var. Fiyatları ise 9 lira. Şurada ise yine Dost markasının kaymaklı tava yoğurdu var. 1,5 kiloluk. Fiyatı ise 30 lira. Hemen şuraya da bakalım. Altın Kılıç markasının tam yağlı eski kaşarı var.
Şu şekilde fiyatı da 32 lira 50 kuruş. Bu da 250 gramlık bir ürün ve hemen şurada ise bakın Altın Kılıç markasının tam yağlı olgunlaştırılmış İzmir tulum peyniri var. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı da 27 lira 75 kuruş ve yine Altın Kılıç markasının tam yağlı olgunlaştırılmış otlu beyaz peyniri var. 27 lira 75 kuruş. Bu da 250 gramlık bir ürün. Ve hemen burada da bakın yine Altın Kılıç markasının tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri var. Bunun da fiyatı ise 22 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Aknaz bu şekilde Mihaliç peyniri var. Aknaz gurme olarak geçiyor. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş, 250 gramlık. Bir de şöyle sepet peyniri var. Bu da aynı şekilde 24 lira 50 kuruş ve 250 gramlık. Hemen Aknaz gurme İzmir tulumu var. Tulum peyniri. Fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Burada ise yine Aknaz markasının şöyle göstereyim. Böyle dilimli tost peyniri var. Böyle 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı da 89 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine Aknaz markasının şöyle gurme olgunlaştırılmış tam yağlı inek beyaz peyniri var. 500 gramlık bir ürün. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Ve şuna da bakalım. Doyella markasının şöyle süt yağlı margarin diyor. Bu da 500 gramlık bir ürün. Fiyatı da 29 lira 75 kuruş ve Binvezir markasının beyaz peyniri var. Keçi sütlü. Fiyatı ise 37 lira 90 kuruş, 38 lira diyebiliriz. Bu da 350 gramlık. Ve hemen bir de böyle koyun sütlüsü var. Bu da aynı şekilde 38 lira ve 350 gramlık bir ürün. Yine Binvezir markasının şöyle bakın olgunlaştırılmış tam yağlı inek peyniri var. Böyle 6 ay olgunlaştırılmıştır diyor. Fiyatı ise 33 lira, 400 gramlık bir ürün. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın Sek markasının naneli ayran diyor. Bunun fiyatını şu an göremedim. Sek markasının şöyle naneli ayranı. Bu böyle 1 litrelik bir ürün. Hemen Dost markasının şöyle süzme yoğurdu var. 900 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş. Şöyle Dost markasının şöyle ayranı var. Bu da 1,5 litrelik bir ürün. Fiyatı da 14 lira 75 kuruş. Hemen şurada ise bakın Dost markasının şu şekilde doğal sütü var. 1 litrelik bir ürün 12 lira 75 kuruş. Yine Dost markasının şöyle altın sütü var. Bunun da fiyatı ise 14 lira. 1 litrelik bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle 200 milimlik ayranlar var. Bunun da fiyatı ise 2 lira 2 lira 25 kuruş. 200 milimlik ayranlar.
Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada ise inek peyniri var. Yemeli markasının. Bu da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 50 lira. Şöyle hemen altın kılıç tam yağlı inek peyniri var. Bunlar da bakın şöyle 250 gramlıkmış. Bir de şöyle 500 gramlık olanı var. Hemen göstereyim. Bunun fiyatı ise 50 lira. Bakın. Ve Aknaz markasının şu şekilde klasik beyaz peyniri var. Bu da 600 gramlık bir ürün. Fiyatı da 44 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın Kebil markasının kolot peyniri var. 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de 56 lira 50 kuruş. Ve Peysan markasının eski kaşar peyniri var. Şöyle bu da 300 gramlık bir ürün. 38 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise bakın Binvezir markasının telli peyniri var. 250 gramlık bu. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın 500 gramlık olanı var. 54 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen şurada ise bakın Aknaz markasının şöyle 750 gramlık beyaz peyniri var. Tam yağlı beyaz peynir olarak geçiyor. Bunda fiyatı ise 45 lira 50 kuruş. Ve 1 kiloluk peynirlerinden var. Yine Aknaz markasının şöyle fiyatı ise 58 lira 50 kuruş. Ve Akpınar markasının tava peyniri var. Bu da böyle 700 gramlık bir ürün. Fiyatı da 39 lira 50 kuruş. Ve Aknaz markasının şöyle beyaz peyniri var. Bakın böyle taze beyaz peynir olarak geçiyor. 600 gramlık bir ürün. 49 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Şurada ise Ekici markasının beyaz peyniri var. Bu da böyle 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı da 69 lira 50 kuruş. Şöyle. Ve Dost markasının süzme peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı da 56 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada Aknaz markasının dilimli tost peyniri var yine. Bu da böyle 500 gramlık bir ürün. Fiyatı da 49 lira 50 kuruş. Ve yine Aknaz markasının şöyle cheddar peyniri var. Dilimlenmiş şekilde. Fiyatı da 34 lira 50 kuruş. Binvezir markasının şöyle kaşar peyniri var. Tam yağlı olarak geçiyor. 225 gramlık bir ürün. Fiyatı da 27 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Dost markasının süzme peynirinin bir de böyle yarım kiloluk olanı var. 500 gramlık. Fiyatı da 28 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle aç bitir peynir çeşitleri var. Fiyatları ise 11 lira 75 kuruş. Bu bakalım ne peyniriymiş hemen.
Bakın bu şekilde telli peynir. Bu da sanırım tost peyniri, kaşar peyniri. Bunlar böyle 75 gramlık ve 11 lira 75 kuruş fiyatları. Pervin markasının şöyle tereyağı var. 1 kiloluk bir tereyağı. Fiyatı ise hemen söyleyeyim 105 lira. Hemen burada ise bakın Vakıf Kebir markasının geleneksel tereyağı var. 500 gramlık bir ürün bu da. Bunun da fiyatı ise 69 lira 50 kuruş ve Dost markasının şöyle tereyağı var. Bu da böyle topak tuzsuz tereyağı olarak geçiyor. 500 gramlık bir ürün. Fiyatı da 54 lira 50 kuruş. Yine Pervin markasının şöyle kutuda tereyağı var. Kozalak tereyağı olarak geçiyor. 44 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen şurada ise bakın şöyle yine tereyağı var. Pervin markasının. Bu da 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 30 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Dost markasının laktozsuz süzme peyniri var. 500 gramlık bir ürün bu da. Fiyatı da 27 lira 50 kuruş ve yine böyle probiyotik süzme peyniri var. Dost markasının. Bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Arpacı markasının şöyle göstereyim. Bezde peynir var. Bez peyniri olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 89 lira 75 kuruş. 1 kiloluk bir ürün bu da. Ayça markasının kahvaltılık tost peyniri olarak geçiyor. 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 85 lira. Ve hemen burada ise Aknaz markasının şöyle tam yağlı tost peyniri var. Kaşar peyniri. 1 kiloluk bir ürün. Fiyatı ise 85 lira 50 kuruş. Ve Kaan Bey markasının taze kaşar peyniri var. 700 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 72 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Kerem markasının şöyle kaymağı var. 200 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Ve teremyağı gurme var. Ülker teremyağı kaymaklı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 30 lira 50 kuruş ve bu 500 gramlık bir ürün. Hemen şurada ise bakın Özgürlü markasının kaşkaval peyniri var. 600 gramlık. Fiyatı da 69 lira 50 kuruş. Ve Dost markasının şöyle kaşkaval peyniri. Bu da 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Şöyle bakın. Bu şekilde. Ve Binvezir markasının tam yağlı taze kaşar peyniri. Bunun da fiyatı ise 54 lira 50 kuruş. 500 gramlık.
Besel markasının şöyle tereyağı keyfi olarak geçiyor. 250 gramlık margarin. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş ve şöyle klasik olan da var. Bu da aynı şekilde 250 gramlık 17 lira 50 kuruş. Sole markasının şöyle kase margarini var. 250 gramlık 10 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Sole markasının şöyle bir de bu şekilde margarini var. 9 lira 50 kuruş. 250 gramlık. Ülker bizim margarin var. Bunun da fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Hemen burada ise Ayça markasının şöyle lor peyniri var. Bu böyle 500 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Ve hemen burada Güney markasının yine lor peyniri var. Bakın. Bu da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 12 lira 75 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Dost markasının şöyle kreması var. Şöyle bir krema 200 milimlik, fiyatı ise 14 lira 50 kuruş. Ve Pınar markasının kreması var. Bunun da fiyatı maalesef şu an yok. 200 milimlik bir ürün. Hemen şöyle Kerem markasının taze peyniri var. Şöyle bir gösterebilirsem. Bu da böyle 200 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Kerem markasının şöyle labne peyniri var. Bakın bu da böyle 300 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 20 lira. Hemen buraya da bakalım. Burada ise şöyle laktozsuz labnesi var. Kerem markasının şöyle 180 gramlık, fiyatı ise şu an göremedim maalesef. Ama şurada bakın yine Kerem markasının şöyle üçlü labne peyniri var. Bakın 3 paketten oluşuyor. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Her biri 180 gramlık 3 paket. Hemen şurada ise bakın Aknaz markasının şöyle krem peyniri var. Şöyle göstereyim hemen. Bu da böyle 500 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 25 lira 50 kuruş. Bakın burada ise yine Aknaz markasının şöyle krem peyniri var. Bunlar da böyle 300 gramlık ürün. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. Ve yine Aknaz markasının şöyle cheddarlı krem peyniri var. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Ve şöyle Üç Köşen markasının şöyle üçgen peyniri var. 8 adet var içerisinde. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Kerem markasının top tane peyniri var. Şu şekilde. Fiyatı ise 28 lira 75 kuruş, 250 gramlık. Yine Kerem markasının şöyle çubuk peynirlerinden var. Bakın şu şekilde. Bu da 28 lira 75 kuruş. Hemen buraya da bakalım. Burada bakın şöyle Antep peyniri varmış. Bozova markasının Gül Antep peyniri olarak geçiyor. 55 lira, 450 gramlık. Bakın böyle Antep peyniri. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Peysan markasının tulum peyniri var. 35 lira bunun da fiyatı. 250 gramlık bir ürün. Hemen şurada ise bakın yine Peysan markasının şöyle kahvaltılıklarından var. Bakın farklı farklı böyle üçlü bir şekilde tam yağlı krem peynir. Bu da tam yağlı taze peynir. Burada ise bakın kaymaklı, biberli, tam yağlı taze peynir olarak geçiyor. Böyle üçlü de böyle farklı. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Şöyle. Hemen burada ise bakın şöyle Unlu markasının böyle baklavalık böreklik yufkası var. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş. 500 gramlık bir ürün. Ve burada ise bakın üçgen yufkalar var. 360 gramlık. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ünlüks markasının saç yufkası var. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. 500 gramlık 3 adet var içerisinde. 11 lira 50 kuruş ve 1 kiloluk yufkalar var. Bunlar da 6 adet var içerisinde. Fiyatı ise 22 lira. Böyle burada ise Danone'nin milkshake'leri var. Çilekli milkshake 11 lira 25 kuruş. Hemen burada ise bakın Dimes markasının milkshake'leri var. 10 lira fiyatı. Burada ise bakın çilekli aromalı yoğurtlar var. Danone Hüprik olarak geçiyor. 7 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın Dost markasının kefirleri var. Böyle. Bunlar bu Dost markasının. Bu sanırım 10 liraydı. 1 litrelik. Bir de şöyle altın kılıç olanı var. Bunun da fiyatı ise 20 lira. Bakın şöyle Osmanoğlu'nun mini ekler var. 13 lira fiyatı. Böyle burada da çikolatalı pasta vardı ama kalmamış. 29 lira 50 kuruş. Hemen burada Peysan markasının şöyle peynir helvası var. Bu böyle bakalım Antep fıstıklı 12 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın şunlara da bakalım. Kazandibi var. Osmanoğlu fiyatı ise 7,5 lira. Ve fırın sütlaç var. Bu da böyle 7,5 lira. 200 gramlık bir ürün. Hemen burada ise bakın şöyle kadife tatlısı var. 8,5 lira. Bu da 140 gramlık. Spangle var. 200 gramlık. Fiyatı ise 8 lira. Ve şöyle profiterol var. Bunun da fiyatı ise 8 lira. 200 gramlık bir ürün.
Bu şekilde. Burada ise bakın Şahin markasının şöyle çemeni sıyrılmış pastırması var. 33 lira. 100 gramlık bir ürün. Ve Emin markasının dana pastırması var şu şekilde. Bu da böyle çemensiz pastırma 28 lira 50 kuruş. 120 gramlık. Böyle bir de kavurma var. 250 gramlık, fiyatı ise 49 lira 75 kuruş. Hemen burada Emin kavurma var. 150 gramlık bir ürün 25 lira 75 kuruş ve Baş Yazıcı markasının dana spesiyel sucuğu var. 400 gramlık bu da, fiyatı ise 49 lira 75 kuruş ve Cumhuriyet sucukları var. Evlik dana sucuk oluyor bu da. 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da 74 lira 75 kuruş ve Şahin markasının şöyle evlik dana sucuğu var. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın yine Emin markasının evlik dana sucuğu var. 400 gramlık bir ürün. Fiyatı da 49 lira 50 kuruş. Şöyle. Ve Namet markasının dana mangal sucuğu var. Fiyatı ise 46 lira 50 kuruş. Ve Bol Bol markasının şöyle sos çeşitleri var. Kahvaltılık soslar acı ve tatlı olmak üzere iki çeşidi var. Fiyatı ise 16 lira. Şu ne kadarmış? 560 gramlık. Bir de şöyle 300 gramlık olanlar var. Bunlar da 11 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Efsane markasının yaş mayaları var. 4 adet var içerisinde, her biri 42 gramlık. Fiyatı ise 4 lira 25 kuruş. Ve burada ise bakın Tombik markasının şu şekilde piliç salamı var. Bu da ne kadarmış? 900 gramlıkmış. 28 lira 75 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Aytaç markasının baton hindi salamı var. Bakın 500 gramlık 26 lira 75 kuruş ve yine Emin markasının Macar salamı var. Sade ve fıstıklı olmak üzere. 250 gramlık 23 lira 75 kuruş bunda fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Burada Emin markasının dana kangal sucuğu var. Acılı ve acısız var. Fiyatı ise 27 lira 75 kuruş, 250 gramlık. Hemen burada ise bakın Beşler markasının sucuğu var. 400 gramlık 49 lira 75 kuruş. Tombik markasının yeşil işlem görmüş kangal sucuğu var. Piliç sucuğu tabii ki. Fiyatı ise 15 lira 75 kuruş. Ve hemen burada ise yine Tombik markasının böyle piliç sucuğu var. Bunda fiyatı ise 16 lira 75 kuruş, 300 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun. Yine Tombik markasının piliç kokteyl sosisi var. Bu da böyle 500 gramlık, fiyatı ise 21 lira 75 kuruş.
Hemen şurada ise Beşler markasının dana kokteyl sosisi var. 350 gramlık, fiyatı ise 32 lira 75 kuruş. Pınar markasının açık büfe böyle sosisleri var. Hindi sosis 8 lira 75 kuruş, 330 gramlık. Yine bakın Tombik markasının bu şekilde ışıl işlem görmüş piliç dilimli sucuğu var. 22 lira 75 kuruş. Bu da 400 gramlık bir ürün. Ve dana, Emin dana böyle sucuklar var. Böyle Emin markasının dana sucuğu dilimlenmiş tabii ki. 28 lira 75 kuruş bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Pınar aç bitir var. Böyle hindi salam fıstıklı. 50 gramlık bir ürün, fiyatı ise 6,5 lira. Hemen burada ise Aytaç markasının şu şekilde göstereyim sizlere de. Piliç fümesi var. Bakın 60 gramlık bir ürün 5 lira 75 kuruş. Ve Aytaç markasının şöyle şipşak olarak geçiyor. Dilimli piliç salamı var. Şöyle bakın fiyatı ise 10 lira 75 kuruş. Yine Aytaç markasının bakın bir de şöyle fıstıklısından var. Bu da 50 gramlık, fiyatı ise 6 lira 6 lira 50 kuruş. Pınar markası yine açık büfe hindi salamı var. Fiyatı ise 7 lira 75 kuruş. Danet markasının hindi fümesi var. Fiyatı ise 7 lira 75 kuruş. 60 gramlık bir ürün. Ve Namet markasının bakın şu şekilde 7 lira 75 kuruş bunlardan. Ve hemen burada ise bakın kıymalı mantılardan var. Şöyle göstereyim sizlere de. 13 lira 50 kuruş bunlarda. Şöyle bir mantı. Bunlar da 350 gramlık 13 lira 50 kuruş. Burada ise Banvit markasının böyle mini jumbo sosisleri var. Şöyle göstereyim sizlere, tütsülenmiş cheddarlı piliç jumbo sosisler. Fiyatları ise 18 liradan 10 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Bu şekilde. Ve hemen burada ise bakın şöyle göstereyim. Danet markasının dana füme kaburga var. Şöyle fiyatı ise ne kadarmış? Fiyatını şu an göremedim maalesef ki yok. Hemen burada ise bakın şöyle erpiliç bu şekilde köynük köfte var. Bunun da fiyatı şu an yok. Yeni geldiği için sanırım. Dana çerkez var. Bu da fiyatı ne kadarmış? 46 lira 50 kuruş. Aytaç markasının fıstıklı hindi baton salamı var. Fiyatı da 12 lira 50 kuruş ve 225 gramlık bir ürün. Arkadaşlarım sizler için böyle yeni fiyatlı, tabii ki güncel fiyatlarıyla, zamlı fiyatlarıyla süt ve süt ürünlerini, tabii ki dolap ürünlerini, şarküteri ürünlerini hepsini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.